Herkese yeniden merhaba. yirmi yedinci dersimiz ile karşınızdayız. Bu dersimizde neyi öğreneceğiz? Bu İsveççe dersimizde. Evet. yirmi yedinci dersimizin konusu saatler, yani klockan. Önce saat nasıl sorulur bunu öğreneceğiz. Sonra tam saatler, sonra çeyrek, yarım ve dakikalar nasıl söyleniyor? E, Türkçe söyleniş ile farklılıklar neler? Hepsini bu derste öğrenmiş olacağız arkadaşlar. Başlayalım isterseniz. Şimdi yolda yürüyorsunuz. Birisi size saat sordu, yanınıza geldi. Sorusunu nasıl soracaktır? Ursäkta mig, vet ni veya vet du, vad är klockan? Yani Türkçe altyazıları altta yazıyorum. Onlara bakarsınız. Ben İsveççelerini de söylüyorum. Şimdi saati iki şekilde sorabilirsiniz. Birincisi vad är klockan diyebilirsiniz ya da hur mycket är klockan? İkisi de saat kaç anlamına gelen cümleler. Şimdi saati sordunuz. Saat size soruldu. Şimdi artık cevap vereceksiniz. Tam saatleri söylerken kolay. Normal rakamları söylüyorsunuz. Başlarken de klockan är diye cümleye başlıyorsunuz. Yani saat şudur anlamına geliyor. Klockan är diyelim ki işte göstererek gidelim. Şöyle saati de gösterelim. Mesela saate baktınız. Saatimiz şöyle görünüyor mu? Evet. Saate baktınız. Saatimiz şöyle düzgün de gösterelim. Evet. Saate baktınız. Saatimiz bir. Ne diyeceksiniz? Klockan är ett. Veya diyelim ki iki diyeceksiniz. ikiyi gösterelim. Klockan är två. Klockan är tre. Klockan är fyra. Klockan är fem. Klockan är sex. Sju, åtta, nio, tio, elva, tolv. Yani normal rakamlar on ikiye kadar söylüyorsunuz. Saatlerin tam şekli, tam olarak tam saat bu şekilde söyleniyor. Şimdi ikinci söyleniş, mesela bizde hani diyoruz ya çeyrek geçiyor, çeyrek var. Bunlar nasıl söyleniyor? En önemli farklılık şu. Biz saatleri söyler iken önce saati söylüyoruz, sonra da dakikayı söylüyoruz. Burada işte bunun tam tersi. Önce dakika söyleniyor, sonra saat söyleniyor. Yani diyelim ki biz ne diyoruz? beşi çeyrek geçiyor. Yani saat ve ondan sonra dakika söyleniyor. Burada dakika sonra saat söyleniyor. Birinci kuralımız bu. Şimdi bakalım nasıl söyleniyor. Diyelim ki, şimdi ondan önce kuralı bir söyleyelim. Şimdi arkadaşlar biz ne diyoruz? Geçiyor.
O geçiyor kelimesini, yani on iki ile altı arasındaki geçiyor kısmını över kelimesini kullanacaksınız. Ekranlara yazıyorum sağında solunda, onlara bakın. Yani geçiyor, beş geçiyor, on geçiyor, çeyrek geçiyor, yirmi geçiyor, yirmi beş geçiyor şeklinde söylerken över kelimesini kullanacaksınız. Geçiyor anlamını yerini tutan kelime. yirmi beş var, yirmi var, çeyrek var, on var, beş var derken var kelimesinin de yerini tutan kelime i. Çok önemli. Över i. Över i kelimesini ne yapıyoruz arkadaşlar? Söylüyoruz. Şimdi önce çeyrekleri öğrenelim. Tam saati öğrendik. Şimdi çeyrekleri öğrenelim. Diyelim ki saatimiz, saatimizi getirelim. Hem her rakamı da kullanmış olalım. Ne diyelim? Dördü çeyrek geçiyor diyelim. Şimdi bakın arkadaşlar. Türkçe söylenişi nedir? Dördü, önce saati söylüyoruz. Dördü çeyrek geçiyor. Klockan är, bakın klockan är kvart över fyra. Bak önce çeyreği söylediler. Kvart över fyra. Kvart över fyra. Evet, demek ki geçiyor kelimesini yerine alan İsveççe kelime ne? Över. Var diyelim, çeyrek var diyelim. Türkçe nasıl söylüyoruz? Beşe çeyrek var. Klockan är kvart i fem. Kvart i fem. Yani klockan är'i söylersin söylemesin ama saati nasıl söyleyeceksin? Kvart i fem. Demek ki kvart över bu tarafta, kvart i bu tarafta. Evet, çeyrekler de bu şekilde söyleniyor. Şimdi en büyük farklılık arkadaşlar buçuklar söylenirken. Şimdi diyelim ki saati beş buçuk yapalım. Evet, şimdi en büyük farklılık, söyleniş farkı burada arkadaşlar. İsveççe'de buçukları söylerken bir saat ilerisini söylüyor. Yani mesela biz ne diyoruz? Şu anda saat kaç? Beş buçuk. Beş buçuk nasıl söylüyorlar arkadaşlar? Altı buçuk şeklinde söylüyor. Klockan är halv, yani yarım demek. Halv sex. Klockan är halv elva.
Evet, demek ki arkadaşlar buçukta bir saat sonrasını söyleyeceksin. En önemli fark bu. Beş buçuğu altı buçuk gibi söyleyeceksin. Altı buçuğu yedi buçuk gibi söyleyeceksin. On bir buçuğu on iki buçuk gibi söyleyeceksin. Bir saat ilerisini söyleyeceksin. Tam saatleri öğrendik. Çeyrekleri öğrendik. Yarımı öğrendik. Şimdi dakikalara bakalım. Minuter dediğimiz dakikalara bakalım. Şimdi diyelim ki klockan är elva. Saat on bir. Şimdi beş dakika över kısmına doğru gidiyorum. beş geçiyor değil mi? Biz nasıl diyoruz? on biri beş geçiyor. İsveççe'de bu nasıl söyleniyor arkadaşlar? Klockan är fem över elva. Bakın önce dakikayı söyledim. Fem yani beş. Över beş dakika geçiyor. Elva. Klockan är fem över elva. beş dakika geçiyor. Devam edelim. Över'i tamamen devam ettirelim. Tio. Klockan är tio över elva. Kvart över elva. Şimdi arkadaşlar bir fark da burada. Şimdi biz yirmi beş geçiyor diyoruz. yirmi beş geçiyor demiyorlar. Ne diyorlar? Burada i kelimesini yani var kelimesini kullanıyorlar. Nasıl kullanıyorlar? Aslında biz de kullanıyoruz bunu. Yani buçuk olmasına beş dakika var. Onlar işte bu şekilde söylüyorlar. Yani yirmi beş geçiyor demiyorlar. Klockan är fem i tolv. Yani buçuk olmasına beş dakika var. Buçuğa geldim. Artık över'i kullanmıyoruz. Ne diyoruz? Klockan är halv tolv. Bakın elva demiyorum, on bir buçuk demiyorum, on iki buçuk diyorum. Şimdi beş dakika geçti. Burada da över'i kullanıyorum arkadaşlar. Klockan är fem över tolv. Yani ne yaptım? Buçuğu, yani ne dedim? Buçuğu beş dakika geçti anlamında kullandım. Demek ki buçuğa beş dakika varsa i'yi kullanıyorsunuz. beş dakika geçmiş ise över'i kullanıyorsunuz. Yine devam edelim. Bakın şimdi buraya geldim. Tjugo i. Bakın klockan är tjugo i tolv. Kvart i tolv. Klockan är tio i tolv. Fem i tolv. Tolv.
Burada arkadaşlar bizim bilmemiz gereken en önemli kurallar. Birincisi arkadaşlar rakamları iyi bileceksiniz. Rakamların okunuşlarını iyi bileceksiniz. İkincisi saatin geçiyor kısmında över kelimesini kullanıyorsunuz. Var kısmında i kelimesini kullanıyorsunuz. Buçuklarda halv kelimesini kullanıyorsunuz. Tamlarda normal e, rakamları kullanıyorsunuz. Çeyreklerde yani çeyrek geçiyor, çeyrek var da kvart kelimesini kullanıyorsunuz. Buçuklarda her zaman bir saat sonrasını söylüyorsunuz. yirmi beş geçiyor demiyorsunuz. Dijital olarak söyleyebilirsiniz. Mesela sexton tjugofem diyebilirsiniz. Ama normal e, söylerken yirmi beş geçiyor demiyorsunuz. beş var diyorsunuz. Yani fem i halv diyorsunuz. Eğer buçuğu beş dakika geçmiş ise o zaman da fem över halv diyorsunuz. Neye geliyorsa. Arkadaşlar saat kolay. Saatleri söylemek kolay. Sadece rakamları bilmeniz işin e, püf noktası. Rakamları bildikten sonra az önce saydığım gibi çok basit kurallar var. Över'i bileceksiniz, iyi bileceksiniz. Gerisi kolay. Evet arkadaşlar, yirmi yedinci dersimizde saatler konusunu işlemiş olduk. Umarım faydalı bir video olmuştur. Her zaman söylediğimiz gibi kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Düşüncelerinizi yorum kısmına eklemeyi unutmuyoruz. Videomuzu beğenmeyi unutmuyoruz. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Yeni bir içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.